Herkese selam arkadaşlar. VeraXes mstar Kore'de ikinci bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlere bir saniye kusura bakmayın. Bugün sizlere güzel bir iki açıklama yapacağım. E, oyunu ama kapatmam gerekecek büyük ihtimal çünkü şey kal aşağı gitti veya dur şöyle yapayım ben bunu. Heh. Ee, mstar Kore'deyiz şu anda. Oyunun Türkçe olduğuna bakmayın. Bizde Türkçe yama var. Bu Türkçe yamayı e, Discord gruplarımızda bulabilirsiniz. Ee, onları da sizde açıklama kısmına bırakacağım. Merak etmeyin. İstediğiniz gibi kayıt olma, Türkçe yama yükleme ve e, globale geçtiğinde nakit yüklemeleri istediğiniz gibi bizim yardımlarımızla kesinlikle ve kesinlikle komisyon olmadan yapabilirsiniz. Bu öncelikle iki tane önce e, açıklamam olacak. Onlara hemen başlayayım ben size. Dediğim gibi Discord'umuza gelerek kayıt olabilir, Türkçe yamayı indirebilir ve oyunu Türkçe şekilde belli bir kısmına kadar Türkçe şekilde oynayabilirsiniz. İkinci önemli olan açıklama, oyun globale çıktığında arkadaşlar nakit yüklemeleri tabii ki gibi tabii ki de eskisi gibi olacak. Yani Kore sayfaları üzerinden, Ko- Kore bağlantıları üzerinden yapılacak. Ee, bunu yapan birkaç tane arkadaşımız var. Ee, aşırı derece- derecede komisyon kesiyorlar. Çünkü kendilerinin Kore bağlantıları ve birka-, bir, birkaç çeşit e, illegal yollar diyeyim ben size, bağlantıları var. Bu sayede oyunculara, Türk oyunculara e, komisyon karşılığında nakit yüklüyorlar. Ve bu komisyonu size bildirmiyorlar. Yani bir nevi hırsızlık, dolandırıcılık yapıyorlar. Ee, bunun önüne geçmek için de biz kendi Discord sunucumuzda gelen arkadaşlar için e, ekran kaydı ol, ekran kaydı, ekran açık bir şekilde kayıt alarak her şeyi göz önünde bulundurarak e, nakit yükleme işlemlerini de yapacağız. Merak etmeyin. Yani nakit yüklemek istediğinizde dolandırıcılar yerine her şeyi yüzde yüz şeffaf şekilde yapan bize gelebilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle kandırma, dolandırma olayı yok. Ee, ben bunca yıllık hayatım boyunca hiç kimseyi dolandırmadım. Kimseyi de dolandırmayı düşünmüyorum. Ee, benim YouTube videolarıma bakabilirsiniz. Ben yıllardır, yani yıllardır demeyeyim de e, bir yılı aştı benim YouTube'da, Twitch'te, TikTok'ta olma sürem. E, takipçim, abone sayım, işte her şeyim bellidir. Twitch'te ilk kanalım sekiz yüz, ikinci kanalım otuz altı ta-, otuz altı takipçili. TikTok'ta bin, bin iki yüz. Yani YouTube'da elli altı, elli yedi, elli sekiz. Yani yüzü daha ulaşmadım. Bakın bir, iç, bir yıl içerisinde diyorum. E, bunun sebebi kesinlikle bot basmamam veya kesinlikle bu tür işlerle takipçi kasmamam gibi seçenekler. Ha tabii, e, Benim de kendi açımdan yararım olacak. Nakit yüklemek isteyen arkadaşlar ortak olan sunucudaki iki yayıncının videolarını beğenip kanallarına abone olmak zorunda kalacaklar. Böyle bir komisyon karşılığında cebinizden hiçbir şekilde ekstra bir para çıkmadan hak ettiğiniz nakiti siz alabileceksiniz. Öncelikle gelelim diğer duyurulara. Biliyorsunuz ki mstar Kore VFUN tarafından satın alındı. Onu da hemen böyle ekranlarımıza getirelim. Ee, görüyorsunuz VFUN'ın orijinal sitesi VFUN. Bu küçük çaplı, yani küçük çaplı demeyeyim de, e, mesela Call of Duty, G T A beş gibi değil. Daha çok dun-, dungeon ve küçük çaplı, e, M M O R P G online oyunlar çapında kendine ün kazandırmış Kore bağlantılı, yurt dışı bağlantılı bir firma. Bu firma Mstar'ın, e, bazı haklarını satın aldı. Bu hakları satın aldığı için, e, oyunu kendi siteleri üzerinden globale sat-, globale sunacaklar. Yani Türk oyuncular, Amerikan, Rus, C S iki gibi düşünün. C S iki gibi düşünün. Kusura bakmayın, e, boğazım gıcık yaptı da biraz öksürdüm. Gelelim buraya. Kulüp yıldızı. Ritim eylemi artı on sekiz. Burası ana sayfası. Normalde bu ana sayfa Korece. Ben çeviri yardımıyla, Google çeviri yardımıyla çevirdim. Transfer talebinde bulunuyorum. Ne demek? Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar, Mstar'ın iki, iki tip kayıt yöntemi var. Bir, mstar üzerinden, e, dolaylı yolla direkt mstar bağlantılı kayıt olma biçimi var. Bir de Naver, yani benim kullandığım gibi bu site üzerinden kayıt olma biçimi var. Ben, ben tabi burayı biraz sansürleyeceğim veya burayı bir çizerim. Burada benim bilgilerim yazıyor çünkü. Naver üzerinden, e, bağlantısı sağlanacak. E, kötü ha-, bir tane kötü, bir tane iyi haberim var. İyi haber, Naver üzerinden kayıt yapılan oyuncular hesaplarını transfer edebilecekler. Yani otomatikman hesapları transfer edilecek. Ama Mstar'ın kendi, e, bağlantısı üzerinden yayın, e, yayın demişim. Oynayan arkadaşlar hesaplarını transfer edemeyecekler. Ben şöyle bir sesi kapatayım, yoksa telif yiyeceğiz büyük ihtimalle. Devam edelim. Ee, VFUN'ın kendi orijinal sayfası, yani mstar olarak orijinal sayfası böyle geçiyor. Yani transfer için başvuruyorum. Transfer için başvuruyorum. Tra-, transfer, transfer. Genelde soru cevap, Süperstar modu. Lütfen ihmal etmeyi bırakın ve iletişim kurun, yönetin.
Yani burası oyunun, e, haberleri, e, forum sayfası. Buradan gerekli bilgileri ve gerekli size lazım olan bilgileri biz Discord sunucumuzda paylaşacağız. E, transfer işlemleri daha henüz başlamadı. Mart ayının sonuna, sonuna doğru bir, e, transfer işlemleri başlayacak. Oyun globale büyük ihtimalle Temmuz ayında falan çıkmayı planlıyor. Bunun haricinde herhangi bir şekilde, hmm, şöyle diyeyim ben size, Mstar'la alakası olmayan insanlar bile şu an Mstar hakkında konuşmaya başladı. Bakın ben T R'de yıllar boyunca oynadım. Benim isimlerim belli. Ee, Blantler, ne bileyim Crazer Blade ve Beyaz Kurşun. Ve daha bir sürü isim, ismim var. Ben çünkü sürekli nakit yükleyip isim değiştirme alan birisiyim. Çünkü hoşuma gidiyor isim değiştirmek, şekilli şukullu isimler yapmak benim çok hoşuma gidiyor. Ee, o yüzden ismim sürekli değişikti benim. Belki tanırsınız, belki tanımazsınız. Her neyse. Şu andaki ismim VeraXes. V, I, V, V ve X büyük. Oyunda bizi ekleyebilir, bizimle iletişim kurabilirsiniz, Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bu sayede gerekli bilgilerden en iyi şekilde haberdar olabilirsiniz. Ee, yani demek istediğim, buyurun gelin. Mstar geri, geri dönüyor arkadaşlar. Gerçekten de geri dönüyor. Yılların iki bin on dokuz Ağustos ayında kaybettiğimiz oyun globale geçiyor. Artık dolan, dolandırıcılarla nakit yüklemek yok. Artık, e, V P N kullanarak iki yüz pingli adam, iki yüz pingli adamlarla savaşmak yok. Düzgün bir şekilde istediğin karakteri yapıp istediğin şekilde dans edebileceksin. Ya kanka bu oyun çok eskide kaldı demeyin. Bir laf vardır. Bazı oyunlar unutulmaz. Ara verilir. Metin iki gibi düşünün. Ara veriyorsun kanka yani hani. Metin ikiye bırakamazsın. Ara verebilirsin anca. Ya dediğim gibi bakın benim en az şu anda hiçbir nakitim yok. Çünkü ben globale geçmeden herhangi bir nakit yüklemeyeceğim. Çünkü sadece belli başlı... Bu ne lan? Veliaht Prens. Megafon. Büyük ihtimalle Megafon aynen. Ee, yine Veliaht. Romantik bilmem. Ha. Huge makyajı gelmiş. Ne geldi? Hiçbir bilgim yok. Ee, iki kere iki kere aynı. Bakın yine isim değiştirme nickim var. Yani bir sürü şey var yani sonuçta. Ha, bunlar gelmiş. Tamam, sıkıntı yok. Şu anda Burger King, e, sponsorluğunda bir oyun piyasada devamlılığını sürdürüyor. Yani şu anda Burger King bu oyuna res- reklam yapıyor. Kendi reklamlarını yapıyor Mstar Kore'de. Mantıklı mı? Belli değil. Bir şey diyemem. Her neyse. Bakın benim oyunum Türkçe görüyorsunuz. Oo, bu sesleri ayarlayamıyorsun işte. Gıcık olduğum nokta bu. Her neyse. Bir saniye.
Hapşıramadım ya la. Neyse. Bizim arkadaşlardan herhangi birisi var mı? Jatke var. Bu da T R'den gelme bir arkadaş. Şu anda salonda büyük ihtimalle balık tutuyordur. Her neyse, sitemize geçelim. Dediğim gibi ee, haberlerimiz burada. Buradan biz size en önemli olan haberleri alıp sitemizde, zaten Discord gruplarımızda paylaşacağız. Sürekli bir sohbet odalarında yöneticilerimiz sizinle iletişim kurmak için duracaklar. Ee, Discord'umuza gelelim. Şu anda bir saniye. Discord grubumuz bu. İki, e, yönetim ekibi sürekli olarak Mstar'ı Türkçe yamasını güncelliyor ve bununla ilgili şeyler yapıyor. Merak etmeyin, yani güncel, yani Türkçe yama sürekli olarak güncel kalacak. Ee, Discord'umuzu geliştireceğiz. Daha yeni yeni açıyoruz. Hani herhangi bir şekilde e, bir kaybımız, bir şeyiniz olmayacak. Ee, bayağı bir daha önce şimdiden yazmaya başladılar, e, diğer şeyden, hmm, gruplardan görenler. Bir saniye hemen, kusura bakmayın. Bir saniye, şu an videodayım. Dediğim gibi hani oyun şu anda globale çıkmak için hazırlık yapıyor arkadaşlar. Belli bir yönetim ekibi var. Belli ki belli bir geliştirici ekip var. Oyun hiçbir şekilde eskisi gibi olmayacak. Ee, bundan ümidini, ben bu oyundan zaten T R'de de ümidimi kesmemiştim ama mecburen Joygame tarafından sunucular kapatıldı. Yani Joygame'in yaptığı yalan yanlış, neyse, o apayrı bir videonun konusu olsun, ona da geleceğiz. Ona da geleceğiz, merak etmeyin. Ee, cüzdan şey, nakit alışverişi şöyle olacak arkadaşlar. PayPal üzerinden yapılacak. Ee, benim daha önceden kullandığım PayPal adreslerim var yurt dışına bağlı olduğum için. Ee, ben nakit yüklemelerini buradan gerçekleştireceğim. Gözünüzün önünde canlı bir şekilde ve her nakit yüklemeyi gerekli e, önlemleri alarak YouTube kanalımda paylaşacağım ki herkes bunu görsün ve dürüst bir şekilde bu işi yaptığımızı bilsin. Kesinlikle ve kesinlikle korkmayın. Amacım bu. Çünkü e, şu oyuna gelecek en ufak bir insanın bile bir poz için nakit yükleyeceğine ben eminim. Kim yüklemek istemez ki? E, dolar kurulu veya herhangi bir şekilde Kore bağlantısı olacağı için, globale çıkacağı için belki dolar kuru, belki hala Kore üzerinden e, Kore yeni, yen olarak geçiyor galiba. Bu hesapları biz açarak size bunu Ee, tam anlamıyla hiçbir kesintisi, kesinti olabilir. Nasıl olabilir? Şöyle. bin lira atarsın. Ben bin lirayı Kore hesabına atarım. Onu yene çeviririm. Aradaki o e, yene çevirme ko- banka komisyonunu size gösteririm. Kanka bak bu kadar. Mesela örnek veriyorum. bin lirada yirmi lira komisyon kesti çevirme olarak. Kanka bak yirmi lira banka kesti. Benim hiçbir şeyim yok. Bu yirmi lirayı bilgin olsun. bin lira değil dokuz yüz seksen liralık sana nakit atacağız. Ve onun gözü önünde yapacağız zaten bunları. Ee, amacımız bu. Bu şekilde ilerliyor. Ben size hemen güzelce bir oyunun devamlılığı için söyleyeyim. Salonlar küçültülüyor. Pardon, yanlış yere girdim. Salonlar küçültülecek. Mesela Cennet Adası'nda dokuz oda var. Gerek yok. Nikah salonu. Tabii eşim olmak için. Bak mor salon bir tane. Salon bir tane. Mantar bir tane. Kasaba bir tane. Neden? Yani oyun. Oyun müzikleri tamamen güncellenecek arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. Şu anda bir sürü Kore müziği var değil mi? Yabancı müzikler gelecek. Globale açılacağı için bir sürü yabancı müzik yabancı müzik gelecek. Şu anda hemen hemen iki yüz otuz dört tane müziği olması lazım buranın. Yani hemen hemen. O kadar da olmayabilir. Tam emin değilim. Ama iki yüz otuz dört tane sitesinde yazan müziği var. Çok iyi. A V M'ler yani belli başlı zaten. Ko- bu sadece İngilizce, e, Korece olan isimler İngilizceye çevrilecek. Bizimkinde çoğu Türkçe zaten. Sizde de bu Türkçe olmaya kırk devam edecek. Geri kalan başka her şey aynı kalacak. Bak şanslı pasta falan hala Türkçe bizde. Ee, takım adı değiştirme veya evcil hayvan nick değiştirme gibi şeyler. Yeni evler, yeni yüzükler. He, oyunda yeni yüzükler gelecek. Etkinlik ile alınabilecek yüzükler. Hemen göstereyim. Bakın burada. Yeni etkinlik geldi gördünüz. Başla başla. Tamam başla. Tamam. Ne oldu önemli değil. Hepsini aktif edin. Bakayım bu neymiş? kırk meyve hasat et. kırk büyü yap. Ödül, sep ödül sepeti ödülü kırk kez. kırk oyun oyna. Bakın burası. Yani de- gördüğünüz gibi benim hani şeylerim burada duruyor. Koleksiyon kasıyorum. Görevim var çünkü. Tamam ben bunları daha sonra yaparım. Hemen hızlıca yapayım veya sizinle birlikte.
Hı. Cennetin tadını ver. Bakın. Al şunu. Hadi al. Almıyor. Ya bununla mı uğraşacağım abi? Ha, aldı. Dedim ki birazcık ping var. Çünkü eee, şey sıkıntılar büyük. E, ay, pan şeyle bağlandığım için çağıralım bunu hemen. Şeyimiz gelsin. Hani amacımız bunu yapmak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen sizi birazcık meşgul ettim. Yani anlatmak isterim bu. Gelin oynayalım. Discord adresimize, sunucularımıza katılın. Kesinlikle ve kesinlikle kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Hani işte ben şunu yaparım, ben bunu yaparım. Bakın bize bile güvenmeyin. Ben bunu söylüyorum. Bize güvenmeyin. Çünkü biz sizi e, şu anda video çekiyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diye kandırabiliriz ki ama kandırmıyoruz. Ama bu bize güveneceğiniz anlamına gelmiyor. Kimseye bir kanıt, bir şey sunmadan, yani size bir kanıt, bir şey sunmadan e, bir şeyler göndermeyin, bir şeyler yapmayın. Ben size bunu anlatmaya çalışıyorum. Gerek yok. Her şey göz önünde ve açık şekilde olmak zorunda. Gelin sizlerle bir, bir oyun oynayalım. Ondan sonra e, ben videomu bitireyim. Şu an zaten klavyem bozuk olduğu için fazla bir e, şeyim yok, modum da yok. E, daha çok oyu- o yüzden hani oyun videosu çekecek normalde, hani e, şey videosu. Neoklasik mod videosu falan çekecektim. Ama klavyem bozuk olduğu için normal bir oyun gireceğim. Bunu da size göstereceğim. Mekanikler nasıl delaylı geliyor. Orta ileri seviye. Gökdelen olmaz, pist olmaz. Kulüp sahnesi olabilir. Şarkı. Şarkıyı zaten duyamayacaksınız. O yüzden bir pek bir önemi yok. Sadece hızlı bir şarkı olması gerekiyor. Koleksiyonlar tabii ki devam ediyor. Yani hala başlı başına bir koleksiyon değerimiz var. Ha bu arada yüz seksen altılık şarkılar var. yüz yetmişlikler var. Freedom. yüz altmış beşler. Oy. Ama Dragon yok arkadaşlar. Dragon yok değil mi? G Dragon'du değil mi o? Keşke olsaydı. Büyük ihtimalle büyük G yazsa çıkar mı? Aynen. Dragon yok. Olsa güzel olurdu ama yok. Avril mıydı o? Aynen. Girlfriend'den başlayalım. Oyunumuzu oynayalım. Ondan sonra e, ben videoyu kapatıp yayına geçeceğim. Yayına gelmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.